Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle beraberiz. Bugün başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Çünkü çok değerli bir olay yine. Ben iki bin altıda beri kalp rahatsızlığından kendimde stent vardır. iki bin altı yılından bu yana şu altı ay öncesinde ben ilaçları bıraktım. Ama ben bırakmadım. Doktorum dedi ki sen artık kalp ilacı kullanmana gerek yok dedi. Benim için tabii çok büyük bir zafer bu. Biliyorsunuz ben araştırmacı bir kişiyim. Etrafımda her ne olursa olsun ondan bir şeyler almaya çalışan bir kişiyim. Değerli kardeşlerim, şimdi sıkı durun. Sadece, sadece başımdan geçen olayı anlatacağım sizlere. Ben bunu sizlere yapın demiyorum. Çünkü yapın dediğim zaman birilerinin karnı ağrıyor. Ben doktor değilim. Ben sadece başımdan geçen olayı anlatmakla mükellefim. Ben bir şey yapmışım ve bundan güzel bir sonuç almışım. Ben de bunu size duyuruyorum. Eğer şimdi ben altı ay önce kalp ilacını bırakmışım bir tedaviden dolayı. Bu tedaviyi ben herkese duyurmak istiyorum. Niçin duyurmayayım? Bakın değerli kardeşler. Geçen yıl değerli bir komşu bana geldi. Ailesiyle beraber gezmeye geldiler. Bu kalpten çıktı anlatma olayı. Hastalıktan çıktı. Bana Mustafa dedi, ben de dedi kalp rahatsızlığı vardı. Hatta ben de dedi kalp rahatsızlığı vardı, tansiyon vardı, damar tıkanıklığı vardı, prostat vardı. İnanın bu dört tane hastalığı olan bir kişi o gün bana anlattıkları benim hayatımı değiştirdi. Niçin benim bu anlattıklarım da sizlerin hayatını değiştirmez? Öyle bir, evet kardeşlerim, bana o komşum Mustafa'cığım dedi, ben bundan kurtuldum. Siz, madem ki sen de kalp ilacı içiyorsun, anlatayım da dedi, sen de dedi hiç olmazsa dedi bundan kurtul dedi. Ben dedi doktor bana bıraktırdı dedi. Dört ilacı, prostat ilacımı, damar tıkanıklığı ilacımı, tansiyon ilacımı, kalp ilacımı dedi doktor bıraktı. Hiçbir amare kalmamış. Bırakabilirsin diye. Doktor onu öyle söyledi. Değerli kardeşim, şimdi tedaviye geçelim. Bana dedi ki Mustafa'cığım dedi kırk tane otuz tane sarımsak dişi ama iri dişlerden bahsediyoruz. otuz tane de limon. Limonları güzelmecik sıkıyorsunuz kardeşlerim. Güzelmecik limonu sıkın ve sarımsakları da rendesi var onların. Rendeleyin, sonra dövün. Sarımsak ne kadar ince olursa o kadar daha içimi de rahat oluyor. Ağzına denk gelmiyor. Hani incelsin. Mümkün olduğunca incelsin. Değerli kardeşlerim, sarımsağı koyduk. Limonu da sıktık. Bunları limonun içine sarımsakları koyduk. Değerli kardeşlerim, arkadaşlar ilaveten ben midemde de biraz rahatsızlığım vardı. Çok iyi biliyorum ki kudret narı mide rahatsızlıklarına panzehir olduğunu biliyorum. Bir de kudret narının çekirdeğini sakın koymayın. Kudret narın çekirdeği zehirli olduğunu söylüyorlar. Ama dış aksamı alın. Güzel bir ama sarılanmış, ermiş olsun. Blender'dan güzelce geçirin. Hamur haline gelsin. Eğer onu da içine koyun. Etti üç madde değil mi? Bunun üzerine Şişe üç litrelik şişeye denk geliyor. Ben saplı böyle üç şişelik, üç kiloluk bir şişe almıştım. Onun içine koyun. Buna bir santim veya bir buçuk santime yakın da gerçek zeytinyağı koyacaksınız üstlerine. Şimdi zeytinyağı neden koyduğumu da söylersem, yine o arkadaş onu koymamış, yine ben onu koydum. Bu da benim kendi tecrübeme yine şey. Şimdi zeytinyağı koyduğun zaman orada her gün onu karıştıracağız zaten. Orada bir bozulmayı önlüyor. Tıpkı konserve gibi. Altı onun konserve gibi kalıyor. Yağ koruyucudur. Bakın unutmayın. Yağ hep üste çıkar ve sürekli alttakini hava ile teması keser. Bu yüzden ben kendim bunu düşünerekten üzerine bir de yağ tabakası koydum. Ama o arkadaş da içtikten sonra yağ içiyormuş. O yağı niçin içiyorum dedi. Midemi korusun diye. Ben biraz daha oradan da esinlendim. Kendi tecrübemden de esinlendim ve yağı da koydum. Ve ben bunu on gün, on bir gün, hatta on bir evet, on bir gün her sabah onu bir çalkaladım. Mayalanmasını bekledim. on bir gün birlikte bekledikten sonra ben bunu on birinci günde sabahında sabah kahvaltısından, sabah kahvaltısından yarım saat önce içtim. Sabah kahvaltısından yarım saat önce içtim. İçtiğin zaman haliyle mideni yakıyor. Gerçekten böyle bir hani şeyler oluyor içeride. Savaş başlıyor. Bu yarım saat içinde zaten mide onu sindirime geçiriyor. Yani bağırsaklara indiriyor aşağı. Ondan sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ben bunu aynı arkadaşın dediği gibi yaptım. Ama arkadaş bana şunu söyledi. Bu kısım dedi aman ha aman çok dikkatli olun. Bunu bir ay içeceksin, bir ay içmeyeceksin. Yani bir yıl içeceksin ama bir yıl içinde altı ay içmiş olacaksın, altı ay içmemiş olacaksın. Anlaşıldı, anlaşıldı herhalde. Bunu niçin yaptın dediğim zaman arkadaşa, Mustafa'cığım dedi, bu madde dedi damarlardaki yağ tabakasını dedi hamur gibi yapıyor, eritiyor dedi. Erittiğinden dolayı dedi bu yumuşamış olan damarlardaki yağ tabakalarını, pıhtıyı o bir ay içinde yok etme zamanı. Sen sürekli içersen çabuk fazla erimiş olan bir pıhtıyı nereye götürsün vücut? O yüzden bunun en etkili, en güzel yolu bu. Çünkü devamlı içersen çabuk iyileşin dersen damarlarını daha kötü olabilir dedi. Ben de onun dediğini yaptım. Bir ay içtim, bir ay içmedim. Bakın arkadaşlar, o midemdeki ağrılar uçtu gitti. Hani o kudret narını içtim ya. Ben bundan yaklaşık altı ay önce Ben Egepol diye bir hastane, özel hastanemiz var şurada yakında. Ona gittim. Orada bir güzel bir doktorumuz var. Devamlı ben ona kontrol ederdim kendimi. Ultrasonumu çeker. Yani ben paramla rezil, rezil olacağıma vezir olurum daha iyi diyerekten sıra beklemek istemiyorum. Daha iyi tetkik olmam için hiç olmazsa doktora bir soru sorabiliriz. Biliyorsunuz normal hastanelerde doktorlara soru sormak, bazılarına diyorum tabii ki, zor. Burada bir arkadaş gibi istediğin gibi konuşabiliyorsun haliyle. Bu yüzden derdimi anlatabileyim diye paramı acımadım ve özele gittim. Hep devamlı özele gittim. Velhasılı zaten özele gidip de doksan lira para veriyorsun. Daha önce yetmiş beşti. Ne oldu şimdi? Beni ultrasondan geçirdi. Kalbimi dinledi, her şeyini, bütün tetkikleri yaptı. Mustafa Bey dedi, siz dedi bu aydan itibaren dedi kalp ilaçlarını bırakın dedi. Doğru mu söylüyorsun dedim doktorum. Evet dedi, doğru söylüyorum. İnanın ben altı ay önce kalp ilacını bıraktım. Bu tedaviden dolayı. Bakın ben sadece başımdan geçen olayı anlatıyorum. Ben şu anda altı aydır kalp ilacı kullanmıyorum. Kalp ilacı kullanmıyorum. Ama dedi şunu tavsiye ederim dedi. İşte ismini yine vermeyeceğim o ilaçların. Bunlar dedi sağlam insanların bile içtiği aspirin, koraspirin mesela. Bunu dedi iç dedi. Yani bunun bir zararı yok. İç bunu, kullan. Buna de, de, devam et dedi yani. Seni anlayacağım. Yanında bir ilaç daha var. O da yine böyle hani şey takviye gibi bir şey yani. Onun ismini vermiyorum. Velhasılı iki ilaçla kaldık kalp olayından. Hani asıl kalp ilacı ritim bozukluğu, damar açıcılığı bilmem ne, onları hepsini bıraktırdı bana. Kroner hastasıyım aynı zamanda ama artık kroner değiliz herhalde demek ki doktorumuza göre. Dedi en azından dedi üç ay sonra yine gel dedi. altı ayda bir, üç ayda bir gidiyordum. Bana dedi üç ayda üç ay sonra tekrar geleceksin. Ondan sonra dedi altı aya çevireceğiz senin şeyini, kontrollerini. İnanın şu anda benim üç ay önce gitmiştim. Şu an o üç ay önce gittiğimde bir daha kontrol etti. Mustafa Bey, ilaçların içmediğin halde sen şu anda iyisin. Bu yaptığın neyse dedi çok iyi sonuç almışsın. Orası beni ilgilendirmez dedi. Sen şu anda iyisin dedi. Ben şu anda ilaçları bırakmış olarak karşınızdayım. Ben bu bir tecrübe. Başımdan geçen bir tecrübeli, iyi sonuç aldığım bir tecrübem. Evet, şu anda e, ben her üç ayda gideceğime altı ayda gideceğim. Hatta ve hatta belki de yılda bire de çevirebilirim dedi. Bakın bunu da söyledi doktorum. Yani paraya e, şeyli bir doktor değil. Benimle de çok iyi olduğundan hani bu kadar da sık gelmene gerek yok dedi. altı aya çevirelim. altı ay. Sonra da belki bir yılda bir kontrollere gideceğim. Ama benim şu şeyim vardır. Kendime göre ben her altı ayda bir Ana sağlığa giderim, full check-up kan tahlili isterim. Bu nedir? Vitamin, bütün vitaminlerin şeyini isterim doktorumdan. Bana derim bütün vitaminlerin tahlilini ver. Prostatım var mı? Ondan sonra ne bileyim daha birçok şeyim var mı? Kansere bağlı, onları ver. Diğer ne tahliller varsa ben senden diyorum full istiyorum, full. Gerçekten ana sağlığa bu şekilde sizler de söylerseniz kesinlikle ve kesinlikle mecburdur o doktor. altı ayda bir ben ya da yılda bir sefer ben full check-up kan tahlili istiyorum diyeceksiniz. Yapmak zorunda, yapmazsa suç, suçlu olur. Bunu size söyleyeyim. O yüzden <clears throat> her Türk vatandaşının böyle kan tahlili alma hakkı var. Doktor söylemese bile ben nasılyım, benim şu anki durum nasıl diyerekten alabilirsiniz. O yüzden isteyin doktorunuzdan, çekinmeyin. Aile doktorunuzdan bahsediyorum. Ana sağlık doktorunuzdan söylüyorum. Kan tahlili verdiğiniz zaman orada ne olur? iki üç gün sonra tahlilleriniz gider, gelir. O tahlili siz alıyorsunuz oradan. Doktor sana işte şunlar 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 eksik veyahut da bu hiçbir şeyiniz yok gibi size e, direktif verecektir. Aynı zamanda o çıktığı da mutlaka alın. Eğer ki tahlillerinizde bir anormallik varsa zaten o sizin doktorunuz sizi hastaneye yönlendirecektir. Ama diyelim ki sizler kendiniz de altı ayda bir veyahut da belirli aralıklarla dışarıdaki doktorlara gidiyorsanız o tahlille birlikte gidin. Tekrardan bir özel hastanede tahlil yapması gerekmemiş olacak. O tahlille beraber gittiğiniz zaman o özel hastane içeride bir de işte tahlildir vesaire başka bilmem ne için sizden para almamış olacak bir de. O da avantajı olacak. Hem de günün sabahtan işi bitirmiş olacaksın. Neden? Tahlil versen öğleden sonra kalacak. Ne oluyor? Tahlille beraber gidersen aynı anda doktor görecek. Tamam, bu resmi de kuruluştan alınmış bir tahlil diyerekten e, şeye koyacak onu. E, göz önüne koyacak ve bu şekilde tahlil yaptırın kendinizi altı ayda bir ya da yılda bir sefer en az. Değerli kardeşlerim, ben sadece başımdan geçen olayı anlattım. Bu benim başımdan geçmiş ve komşumun başından geçmiş bir tecrübeyi anlattım sadece. Yapıp yapmamak size kalmış. Bana işte şunu yapayım mı bunu yapayım mı diye sormayın. Çünkü her şeyi anlattım. Ne gereği varsa. Yalnız şunu unuttum anlatmaya. Bir filcan. Sabah bir filcan. Bunu ben alta da yazacağım unuttum diyerekten videomun altına. Bir filcan küçük filcanlarla içiyorsunuz yemekten önce.
Değerli kardeşlerim, bugünlük bu kadar. Abone olursanız çok memnun oluyorum. Abone sayım çoğaldıkça böyle bir çalışma hevesim geliyor. Paylaşın, bu bilgiyi herkes duysun. Yani bu bilgiyi herkes duyarsa ben sizlere bunu nasıl duyurmaya çalışıyorum, bir emek veriyorum. Başkalarına da siz bir emek, küçük bir tıklamayla, paylaşmakla ne olur? Başkasına da duyurmuş olursunuz. Çok güzel bir olay olur. Beğenme de benim için çok önemli biliyorsunuz. Beğenirsiniz de çok memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.